Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox videosu çekeceğim. Arkadaşlar ben başlamıştım. Çok özür diliyorum. Yanlışlıkla elim değmişti de. Özür diliyorum. Hem de çok özür diliyorum. 21 aşamaya kadar geldim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle benim oynadığımı göstereyim arkadaşlar.
Yine
Allah aha, aha. Dur. Bir göstereyim arkadaşlar. Heh. Evet arkadaşlar. Buradayım şu an ben arkadaşlar. Arkadaşlar ne oldu? Kamerayı döndürelim. Evet arkadaşlar, buradayım. Gördüğünüz gibi ise buradayım. Gördüğünüz gibi ise buradayım arkadaşlar. Şöyle şunu kapatalım şöyle arkadaşlar.
hızlandırmayla yaptık da yaptık.
23.
Konuşacağım biraz.
Evet arkadaşlar, burası da zor.
Ben biliyorum şarım.
Evet arkadaşlar, orasını geçmiştim. Niye arkadaşlar biliyor musunuz? Video durdurmak zorunda kaldım. Çünkü arkadaşlar orası, siz bu oyunu indirin diye, Roblox'u indirin diye siz bazılarınız belki indirmişsiniz o oyunu bilmiyorsunuz diye ben orasını geçtim çoktan. Niye? Çünkü biliyor musunuz arkadaşlar? Siz öğrenin diye, yanlış yapmayın diye ben öyle video kapattım. Ha, tekrar çıktı hepsi. Geri çıkarmış. Böyle. Durun arkadaşlar. Burası da zorlu olduğu için videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, oraya geçtim ben çünkü zorlu olduğu için demiştim daha önce. Siz öğrenin diye ben bunu yaptım. Arkadaşlar burası da kolay arkadaşlar. Tamamen üstünde böyle durarsanız o da birden düşüyor arkadaşlar. O yüzden hızlı olmamız lazım.
Benim dediğim gibi ben öğrendim hemen önce.
Arkadaşlar abim yalan söyledi.
Ne yalanı?
Ben ilk önce indirmiştim bu oyunu. Yani
Biliyorum ilk önce sen indirdin ama ilk önce ben keşfettim diyorum.
ben keşfettim. Çünkü bu benim oyunum olduğu için arkadaşlar.
Oyunu oldu ama bu yeni çıktığı için ben Fortune'u oynamıştım ya bunda, sen de biliyorsun. Bütün aşamaları geçtim.
Arkadaşlar biz o kadar oyun indirdik. Berat hiçbirisini oynamıyor.
Eymen de hiçbirisini oynamadı.
Ancak gidiyor Brawl Stars oynuyor.
Ama Eymen de ancak Roblox'a fire fire. Onlar Eymen'in en sevdiği onlar. O.
Birinci oyunum Roblox.
İlk birinci oyunu fire fireydi, Roblox'a geçtim. Roblox fotoğrafı koysun arkadaşlar, söyleyin de.
Koyacağım. Arkadaşlar şöyle kendimi göstereyim.
Evet arkadaşlar, başı zorlu da.
Buradayız arkadaşlar. Buradayız. Buradan gördüğünüz gibi ise arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradayım. Üste koydum arkadaşlar. Çünkü oynamam lazım benim. Elim azıcık yoruldu de. Neyse arkadaşlar, onu kapatayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar burası da zorlu. Burası. Evet arkadaşlar, arkaya da geçtim. Yanlışlıkla sizi unutmuşum da. Oyuna hemen dalmışım. Çok özür diliyorum. Siz önemlisiniz en çok.
Artık
Arkadaşlar tabii ki abone olursanız ve like atarsanız benim için daha kıymetlisiniz. Değil mi?
abone olanlar ve like atanlar
Allah'ımız inşallah sevap yazar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ise abone olanlar ki kaç kişiye Allah sevap yazıyormuş.
hepine her söyleyeyim.
Çünkü iyi kalpli olan kişiler tek abone olurmuş. Ondan sonra öğretmenler bizim istediğimiz yerde. O
Ben biliyorum.
mavi, şura yeşil, pembe, L yeşil. Hayır.
Ben biliyorum.
Şöyle gidelim.
İki kere oynuyordum.
Şöyle. Şöyle şura. Heh, burası da böyle. Hayır. Ya. Neyse. Oo. Ha, geçmişiz. Arkadaşlar. Burası bizim için hiç kolay. Çok kolay. Burasında zıplamamıza gerek yok arkadaşlar.
Ama düşebilirsiniz, zıplayın da. Siz.
Evet.
Ben zıplamayı düşünmüyorum. Hep böyle. Hep düşüyor. Uğraşıyorum.
Neyse zıplayalım. Arkadaşlar videoyu tekrar durun. Geçtim arkadaşlar orayı. Arkadaşlar ben buranın hepsini de geçeceğim. Evet arkadaşlar. Ve hemen çıktık arkadaşlar. 43'e geldik. 50'ye gelince var ya arkadaşlar.
Tut tut oldu. Ben biliyorum.
Oo. Kırmızının üstünden gideceğiz. Ya da mavi.
Evet.
Aa.
Neyse ben kırmızının üstünden giderim.
Koşabilirsin Eymen ama ötekileri hariç. Ben koşa koşa gidiyorum hepsine.
Oo arkadaşlar burası da çok zorlu. Video durdurmak zorunda siz iyi kazanın diye. Evet arkadaşlar orasını geçtik şimdi buraya. Siz öğrenin diye.
Eymen bir şey diyecek misin?
Hı?
Eymen bir şey diyecek misin?
İşte gidiyoruz.
Böyle boş boş.
48'deyiz arkadaşlar. Bir tane kaldı. 8, 49'a geldik.
Ve bunun altından geçelim. Geçtik. <laughs>
Ve 50'ye geldik arkadaşlar. Of. Of zıpladık ama arkadaşlar. Evet arkadaşlar levaya basalım. Evet arkadaşlar videom bu kadardı. Güle güle.